Merhaba arkadaşlar, Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hatırlarsanız şöyle arasına birkaç blok ile bir barikat çekmiştik. Bir tane hayvan çiftliği yapmıştık minicik. Ve ana eşyalarımızı yapmıştık. Önce bir adayı düzeltelim. Ki düzeltemiyoruz. Neyse, toprak gelince yaparız. Lan arkadaşlar kurbağa o düşersen döverim. Şöyle devam edelim. Şöyle yakından gelenleri de alalım. Ah, toprak. Aa, kurbağa şu. Ah, kurbağa geleceği belli. Hayır. Oh. Bu pişirecek. Süsümüz var. İki kurbağamız var. Kurbağa. Gel. Ay yeşil. Zınk. Arkadaşlar tamamı çıkar mı? Arkadaşlar tüm renklerdeki o ışıklar çıkarsa Brawl Stars videosu çekeceğim diğer kanalda. Yine toprak geldi. Ve artık adayı büyütme vakti.
Arkadaşlar minik bir aksaklık oldu. Bir parazit girdi. Devam edelim hızlıca. Yeni yeşil geldi. Tamamı gelir mi? Arkadaşlar galiba üç renk vardı. Üçüncü de gelirse Brawl Stars videosu çekeceğim. Bu üçüncü mü? Hayır. Şöyle boom oldu. Ve boom. Bir sürü kurbağa var. Farklı bir şey, farklı bir şey. Ama kurbağa yavruları çıkıyor. Ama hem işime yaramazlar hem de suyum yok. Galiba. Artık suyum var. Ve ağaç fidanları. En iyisi de elmas arkadaşlar. Elmas çıktı. Kurbağa çekil. Kurbağa. Oğlum sıkıldım artık, gelmesin kurbağa ya. O da kurbağadan geçilmiyor ya. Şöyle. Arkadaşlar kasıyoruz, kasıyoruz, kasıyoruz. Şimdi tam bak şimdi arkadaşlar Creeper gelecek, patlayacak, her şey yok olacak. Adım gibi eminim. Kırıyorum. Ama sandık. Ya ters köşe yaptı ya. Olsun, elmas, ölümsüzlük totemi, maden fırını, altın, wow. Mis mis. Severiz. Ay toprağa koyayım. Elmas, altın, ölümsüzlük totemi. Şu fırını da koyayım. Altın elma ve lav.
Yanlış koydum ama geri koyarız. Bir de cidden toprak mı yok? Ben benim mi gözümden kaçıyor? Neyse. Hayır. Oh, yangın yok. Ve kırmaya devam. O yine elmas, altın ve son olarak demir. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Al çık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim hedefimde şu var. Ama aa, yine biyoma geçiyoruz ve yavru kurt geldi. Çok tatlı. Oo. Mis mis. Bir de kemik var mı ya? Kemik yok, kemik tozu var ya. Cidden mi? Of. Lan. Şunlar bir çıksın. Arkadaşlar. Ay. Aa doğru. Burada yoktu blok. Çık. Bak sana vurmak istemiyorum, yoksa sen de bana dalarsın. Neyse.
Aa, anası geldi. Anası çık oradan. Hayır. Hadi. Saldırın. Ana. Hayır. Allah kahretsin ya. Ben bir daha kurtu nereden bulayım? Oh. Beyefendi gelin, sizi, sizi kesinlikle hapsetmeyeceğim. Gelin. Ya da şu an bununla uğraşmayacağım. Çık. Çık. Çık hadi çık. Çık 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 çık. Zümrüt yok mu? Yanıma getireyim. Üzgünüm köylü. Nah. Çıkacaksın şimdi sen. Aferin. Şu an kemik ve ve yağ dedim. Ayı demedim. Lan sen sıkışma diye seni kurtardım ya. Ayağının da hadsizine geldik. Çekil. Oğlum çekiliyorum. Götü döndü duruyor ya. Oh, bir tane daha köylü. Arkadaşlar bu bölümden sonra köylülerle ilgileneceğiz. Spoiler. Arkadaşlar şu anki hedefim kurtlardan ordu yapmak. Ama böyle dokunamayacaklar böyle. Şu anki hedefim bu. Bana saldıramayacak hiçbir şey. Ve olabildiğince adayı büyütmek. Çekil. Kaçın. Lan önümden çekilin. Lan. üç iki bir. Hoppa. Tekrar yay çıktı. Çekil keçi. M. Hadi sen M'de. Hadi oğlum çekilin çekilin. Aa yeter.
Hah, dur. İskeletten de başka zaman gelir. Kemik çıkar. O istediğim zaman. Bu sefer ok çıktı, şansa bak. Hiç yoksun hiç. Küçücük sana vurmak istemiyorum. Çıkar mısın oradan? Umarım tozlaşmış kar falan çıkmaz. Bir de sen çıkmazsın umarım. Ya kurt yine öldü. Ah. Sıkıldım, depresyona gireceğim ya. Çık. Öl öl. Ölmenden başka bir şey istemiyorum. Ama ben öleceğim. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Açık yap şunu. Gündüz. Aa, sıkıldım ya. Bir daha köpek falan ölürse. Bak. Çık. Sen de. Aa, yeter. Arkadaşlar keşke bir nokta yirmi birde oynasaydım. Armadillo falan çıkabilirdi. Böylece köpeğim olursa zırh yapardım. Aa dur. Aa önceden keçileri mi öldürdüm? Aa ben de seni öldürdüm. Allah'ım. Arkadaşlar habire hayvan falan çıktığından daha deminki sistemi bozmak zorunluluğunda kaldım. Ve etrafı sarılıydı. Hiçbir şey, hiçbir şekilde bize hiçbir şey yapamıyordu. Ki bu zamana kadar. Olabildiğince çok dayak yiyoruz.
Arkadaşlar bir de yorumlarda e, ikinci kanalda ne oynama istediğinizi yazarsanız mutlu olurum. Roblox mu, Brawl Stars mı? Siz seçin. Bunu her kanal için yapmıyorum. İkinci kanala yapacak bir şey bulamadım. Siz seçin. Rastgele birkaç oyun oynadım. Bir tane Roblox ama bulamadım. Siz seçin. Bu kanal zaten Minecraft ve galiba çok çok uzun zaman boyunca böyle kalacak. Değiştirmeye hiç meraklı değilim ama belki başka oyunlarda oynarız. Oğlum sen kaçıncı gelişin bu ya? Aa, bir konuşma yapamadım. Yani arkadaşlar seçim sizin. İkinci kanalda ne videosu çekeyim? Hah, kurt. Yine mi ya? Kurtçuk. Nereden çıkıyorsan çık. Yeter ki ölme. Hayır, hayır ölme dedim. Ölme dedim. Ölme dedim. Ölme dedim ya. Zor mu ya? Zor bir şey mi? Hah. İlk geldiğinde evcilleştiriyorum. İskelet. Ha, o bana acı çektiren iskeletin spawnlarını mı yapayım şimdi ya? Çık. Köylü. Oraya girersen seni öldürmekten çekinmem. Bak. Şu an arkadaşlar çok pis bir yemek stoğumuz var. Köylüleri ekmeklerle çoğaltabiliriz. Kalan yiyeceklerle de kendimizi doyurabiliriz. Hadi köpek, senin yüzünden gel buraya, senin yüzünden öldü benim güzel kurtum. Ah, sıkıştı. Kaçamayacaksın.
Aa, ne güzel oturdu. Kalmış olduğuma inanamıyorum. Ha. Yeni bölge ve daha bir kurtumuz bile yok ya. Umarım kurt gelir. Siz de ölmeyin. Özellikle siz ölmeyin. Koy. Hop, bunu. Şöyle arkadaşlar. Bu kadarmış. Şöyle bir... Ay dur, envanterde varmış biraz toprak. Shift'te kalmış. Ah, düşürdüm. Arkadaşlar şu an iki hedefim var. Köylüleri çoğaltmak ve artık bloktan kazmaya bile ihtiyaç duymamaya kadar gelmek. İkinci de kurtlardan bir ordu. Ki bunun için çok ama çok fazla ete ihtiyacım var. Onu da şu çiftlikten, minik çiftlikten sağlayacağız. Aha. An anam. Ana. Hiçbir şey yok. Koysam kırsam. E, bir şey yok. Aa, şimdi oldu. E, bu bug'a girdi. Daha kötü ne olabilirdi ki ya? Atlamak istemiyorum da. Hah, keçi. Hem gel.
Aa, şimdi geldi. Oo, elmas, pantolon, T N T. Daha ne olsun be. Arkadaşlar galiba bizi en çok zenginleştirecek olan biyom çöl olacak. Hem kolay kırılan bloklar. Hem de bol bol demir ve aynı zamanda kemik. Yine elmas, pantolon, birazcık daha T N T, ölü otlar, bu ve bu. Hmm, ha. Arkadaşlar olabildiğince çok sandığımız var artık. Yani at, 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 at atabildiğini yani. Şöyle gönder, gönder. Kalanları da şuna aktar. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.